Anne, anne, dişim çok ağrıyor. Doktora gidebilir miyim? Tamam, tamam, ben seni doktora götürürüm. Defneciğim, işte Öykü ablanın kliniğine geldik. Hadi birlikte kapıyı çalalım. Buyurun gelebilirsiniz. Merhaba Defne, ne şikayetin vardı? Ben Öykü, kliniğime hoş geldin. Abla, sabah kalktım, çok dişim ağrıdı. Neresi ağrıyor, bana gösterebilir misin Defne? İşte tam da burası Öykü abla. Defneciğim, ağzını açabilir misin? Güzel bir sürprizim var Defne. Senin alttan dişin çıkıyor. O yüzden üstteki zayıf dişini çekmemiz gerekiyor. Ne şöyle yapalım mı? Senin ağzına çok güzel bir fıs fıs sıkalım. Sonra da sen bana derini anlatırsın, olur mu? Fıs fıs da çok tatlı. Tabii Öykü abla. Şimdi fıs fıs sıkalım. Pişt. Bana derini anlat. Derin oldukça yaramaz. Ama biz evde oyuncak birlikte çok oynamayı severiz. Biliyor musun Öykü abla? Biz, biz birlikte doktorculuk oynuyoruz. Yani diş dişçi oynuyoruz. Peki diş hekimi kim oluyor Defne? Biz de oluyoruz. Peki Defneciğim, beni izle ve dinle. Defneciğim, başlıyorum, ağzını kocaman aç. Defneciğim, işte bu kadar. Şimdi ağzını kocaman aç. İki saat, iki saat su içmek ve yemek yemek yok. İşte eve gidebilirsin. Derini benim için çok öp. <laughs> Videoların devamını istiyorsanız eğer like atmayı unutmayın. Bay bay. Abone olmayı da unutmayın lütfen.